Abdullah Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz.
Biz burada çocuklarımızın ve devletimizin gelecek hizmet verecek çocukların temelini atıyoruz. İnanın, onun için çocuklara ders çalışın diyorum. İnsanlara da bu memleketi geliştirmek için çok büyük mücadele verin. Bilsinler veya bilmesinler ama emek verelim. Köyümüze, kazamıza, şehrimize ve devletimize. Şunu anlamamız lazım ki bizim bu dünyaya hükmetmemiz için, güçlü olmamız için çalışmamız lazım.
Kadar kıymetli olduğunu ifade etmiştik. Okulumuz gerçekten Sivas'ın mahalle itibariyle de okul itibariyle de baktığımızda en iyi okullarından biri olduğunu özellikle söylemek istiyorum.
Şehrimize kazandırılacak olan Bekir-Latife Şahin İlkokulu'nu temellerini atıyoruz. Sözlerimin başında bu okulumuzun şehrimize, ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bu okulu şehrimize kazandıracak olan Hulusi amcamıza ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah kısa zamanda bu okulun açılışını yapmak da bizlere nasip olur.
Değerli çocuklar, duyuyor musunuz beni? Hulusi abimize çok teşekkür ediyoruz.
Enstitü fabrikası kuran, bugün Meltem Kimya dediğiniz zaman herkesin bildiği bir üretimi gerçekleştiren, ülkesine katkısında bulunan Şahin ailesine teşekkür ediyorum. Buraya ismini verdikleri annelerinin babalarından Allah razı olsun. Böyle evlatlar yetiştirdikleri için mekanı cennet olsun. Beni Sağlık Bakanı küçük sağlıkçı ilan etti. Bu sağlığa zararlıdır, lütfen içmeyin diyecek misiniz? Söz mü? Her sabah dişlerinizi fırçalayacak mısınız? Söz mü? Beslenmenize dikkat edecek, abur cubur yemeyecek, sebze meyve yiyeceksiniz. Söz mü? Evet çocuklar, geriye doğru sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir.